İzlemeye devam ediyorum.
Haydi çok sağ olasın. Haydi eyvallah. Hadi çok sağ olasınız.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi yayınlar abi. Görüşürüz.
Ne oluyor ya? Ne oluyor bana ya? Biri vurdu mu beni? Aa, biri öldürmüş beni. Aa, inanılmaz bir şey. Abi oyundan 2 saniye alt tab yaptım. Biri indirmiş beni ya. Hey. Hey. Hey bro. Don't kill me. Allah'ım. Alt tab yapılır mı ya? Hey bro. Hey, do you hear me?
Hey bro. Yeah, I can hear you.
Don't kill me.
Why you fucking shot us? Tell me now.
What?
Or I will fucking shot you.
I'm a friend.
Bro, why you fucking hit me?
I'm scared.
No, you fucking liar.
No, I'm not lying.
Look, I have a ammo. Just tell me.
Have a gun. What?
Well done, bro. Well done.
Okay.
Tell me your name.
Human. Just a human man.
Tell me your name. This is your name? Human?
Yes. Only human. What is your name, bro?
Jason.
Jason.
Yeah.
Why don't you kill me?
Because I'm fucking friendly, bro. I told you before.
Yes. Correct.
But you fucking shot me, my face.
I'm scared, man.
And no, you're not, well, you was not fucking scared.
Hey.
Yeah.
What are now? What do you know?
Play game? Do you have a friend?
Yes, I'm a friend. I'm broke. I'm broke man.
Do you have a friend or not?
I'm a friend. Do you hear me? I'm a friend. Don't kill me and get away.
Bro, do you have any friends?
Yes.
Do you have any friends?
Yes, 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 yes. Two friends.
How many?
Two boy.
Where are they?
And an angry boy. Very angry boy.
Where are they?
Berezino. One boy Electro. Is here. Sıkıyorum. Biri Berezino'da, biri Elektro'da falan diyorum.
Okay, that's cool, bro.
Don't kill me.
He is friendly or not? I'm not going to kill you, bro.
Friendly, friendly.
Don't worry, I'm not going to kill you. Don't worry.
Okay.
Okay, now.
Hey.
Is this your friend? Is this your friend or I will shoot you?
Maybe.
Just tell me now.
Maybe, maybe. I don't know. I don't know. I don't see. I don't see man. Diyor ki bu senin arkadaşın mı yoksa onu vuracağım falan filan diyor. Bence kurşunu var mı ondan emin değilim ya. Var mıdır peki?
Okay, get up, bro. Get up.
Bunlar bana neler yapar ya?
Get on your knees. No, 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 no. Shh.
What?
No, boy. No.
Get up.
Get on. Yeah.
Okay, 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 okay.
Get on your knee. Come on, man. Fast.
Night? What?
Press C. Press C. Press fucking C, bro. Is that simple? Yeah. One more, bro. One more. One more.
Ne yaptım ben şu an ya?
One more. Get up. Get up and fucking walk.
Okay, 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 okay. Don't kill me. Vuracaklar mı?
Move, move. Move left, move left, left. Fucking idiot, left.
<laughs> Küfrediyor bir de.
Yeah. Right.
Slowly man, slow.
Move, move, move. Fucking move.
Where, where?
Move straight, left, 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 left. Follow me, follow me.
Sol diyor, sol diyor. Zombi çek. Zombi çekeceğiz zaten, olayımız bu.
Follow me.
Very slow man, very slow.
Okay, no problem, bro.
Ne yapacak bana bunlar ya? Abi ne yapacak? Neler oluyor? Başımıza neler geldi ya? Gelin kurtarın oğlum beni. Yok mu biri? Bu nedir ya? Adamlar rehin aldı beni ya. İnanılmaz bir şey. Allah, bunlar bana işkence yapacak. Bir şey söyleyeyim mi? Bana işkence edecek bunlar. Pis herifler.
Come, come. Come. Come.
I don't hear you.
Get the fucking hospital, bitch. Move.
Inside?
Yeah, yeah.
Hey, don't hurt me.
Upper.
Don't hurt me be.
Go stairs. Go stairs.
Aha.
Don't look at me, bro. Don't look at me.
Oho, öldürecek beni ya.
Or I will shoot you. Don't look at me.
Okay. Don't hurt me.
Left. Yeah, left.
Abi böyle bir şey olur mu ya? Adamlar bizi indirecekler ya. Böyle bir şey yaşayan var mı daha önce? Çok iğrenç bir his bu arada. Bak bir şeyler içiriyor bana. Bir şey mi içiriyor bana şu an? Ne yapıyor?
Stop. Stop.
Okay. Abi stop it.
Don't look. Don't look.
Bir şey içiriyor.
Don't look at me.
Bunlar var ya. Pis herifler ya.
Okay, move the wall, bro.
What?
Move the wall.
It's okay.
Is that your friend?
I don't know. I don't know. I don't see.
Where is your friend? Bro, where is your friend? Just tell me truth.
I don't know. I don't know. I don't know. Elektro. And acaba uzak mı diyeyim, yakın mı diyeyim ya? Kendisi işte ya, inanılmaz bir şey. Böyle bir şey yapılabilir mi? Şu an zombiler aşağıda mı yoksa yanımızda mı sizce? Ne oluyor? Yakınlarda.
Okay, bro. Where are you living?
One go, one go. What?
Abi,
Yeah, yeah.
abi yakınlarda deyip korkutabilirsin bunları.
Say again, bro. Say again, no problem.
Hani silahlı falan diyebilirsin.
Söyledim zaten, kızgın mızgın dedim.
Say again, bitch.
What, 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 what?
Ne dediğini anlamıyorum ki adam çok hızlı konuşuyor. Bir daha tekrar dedi de. Hey, don't hurt me.
Bro, we fucking don't hurt you.
Chainlink diğer adam Police Station'da.
One guy Kamyshovo.
Hala
One guy police station.
Elektro Police Station'da abi.
Zaten her şeyimi aldılar. Üstünde bir şeyim kalmadı ki.
Evet.
Öldürecekler ya.
Şuna bak ya. Ah var ya, çarlar uzakta olmasa bunlara ne eziyetler yapardım ben.
We don't gonna hurt you, bro. But we teach you something.
I don't hear.
We don't gonna hurt you.
Kendi.
But we are gonna
Mercy man. Mercy.
teach you something in game.
What?
Geliyorum ben.
I don't hear.
Our bus is coming. Carefully. Okay?
Okay.
Just wait. Look at the door. Look at the door.
Yes, I'm looking.
He is our boss.
Okay. Hey boss, don't hurt me.
<gasps>
Abi bu patronları varmış bir de, bunlar nasıl tayfa ya? Hey, don't hurt me. Konuşuyor ve bak susuyor musuyor. Öldürecek beni bu ya.
I gonna kill you.
Hey. Don't kill me. Mercy man. Ne oluyor lan? Bu müziği hanginiz çaldı ya?
Kanka, bak sana ilk önce şunu öğreteyim. Biri friendly'im diyorsa vurmayacaksın. Duydun mu lan? He? Duydun mu? Amına kodumun sarı kafası. Konuşma, gülme, kafanı sikerim ha.
Küfür etme, küfür etme. Sakin ol.
Pardon, pardon. Küfür ettiğim için kusura bakma.
Yayındayız, ayıp yani.
Tekrarlıyorum.
Hoş değil.
Bu yanındaki Can Topa Kafatası da selamlar.
Tamam.
Diğer serverda selam olsun.
Sesini hiç duymuyorum bu arada.
Şu kasklı arkadaşın sesini hiç duymuyorum. Türk müsünüz siz?
Aa, diyorum ki aynen Türküz, Yılan Serdar'dan selamlar dersin cana.
Yılan Serdar mı?
Dünkü sizi ghostlayanların aynısı olabiliriz belki. Nereden biliyorsun? Dün sizi ghostladık yani.
Sen mi ghostladın? Bir dakika. Sen o zaman Güray mısın?
Hayır, Güray Bosmuz. Şu karşındaki selamdır bakayım.
Niye ghostluyorsunuz peki?
Biz onun askerleriyiz.
Siz bu işi niye yapıyorsunuz? Kimin askerlerisiniz? Kimin askerlerisiniz anlamadım. Bir daha söyleyin.
Peki. Ulu Türkeş Atatürk'ün.
Güray'ın.
Yalnız tam olarak kimin askeri olduğunuzu hepiniz aynı şeyi söylemiyorsunuz. Dün ghostlayanlar siz miydiniz?
Evet, belki, bilmiyorum.
Sana bir şeyler öğreteceğim. Dinliyor musun beni?
Hadi anlat bakalım.
İsmin ne senin?
Sarı bebe diyelim hadi.
Şimdi Sarı bebeciğim. Biri sana friendly'im diyorsa vurmayacaksın. Duydun mu? Bu bir. İki. Git. Yabancı dizi izle. İngilizceni geliştir. Bu ne amına koyayım? I don't hear ne demek?
Çok teşekkür ederim tavsiyelerin için. Yabancı diziyle İngilizce mi öğreniliyor puş herifler? Şuna bak ya. Yaptıkları harekete bak yani. Tarikat sapık tarikat ya. Tam sapık tarikatı anasını satayım. Bak bak. İzleyin böyle, bunlar gibi olmayın. <clears throat> Görün şu tipleri. Bunlar gibi olmayın.
Vur amına koyayım. Acıma, vur ya vur.
Vur vur, istediğin kadar vur kardeş. Belli ki zaten sizin olayınız.
Konuşma amına tövbe tövbe.
Bak sürekli küfür edip duruyorsun. Bu senin acizliğinin göstergesi, biliyorsun değil mi? Küfür etmekten başka hiçbir şey yapamıyorsun çünkü.
Konuşma kel.
Kes belanı sikerim amına koy.
Ya sizle mi uğraşacağım Allah aşkına ya. Saçma sapan tipler Allah aşkına. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam bağladılar sanki şey anasını satayım. Soydular moydular. Yani işte böyle tipler insanın gördüğünüz gibi keyfini kaçırıyor ama hayatta bunlardan çok olduğu için o kadar da takmayacaksınız yani. O kadar da sinirlenmeyeceksiniz. Çünkü böyle şeyler her yerde var yani, biliyorsunuz böyle abidik gubidik sıkıntılı tipler her yerde var. O yüzden çok takmamak lazım böyle tipleri.